Eskiler. İşte benim peşimden gelenler onlar. Karikatür komedya. Cihanda kaybolan yıllarım ve içine düştüğüm feci günahlarım. Sakladım sevaplarımla yaşadım, faciaların bedelleriyle ağladım. Ben anladım, karikatür komedya koydum adını buranın. Deneyiminle deneye bir denek misin Sago? Gırtlağında halata bağlı sen binek misin Sago? Rüzgarın hızıyla savrulur sözün el aleme. Onların şamarlarında ezilen bir sinek misin Sago? Rap dönüyor diyen her satır karamsar hanenin dili. Sagopa yaşlı bir çocuktu zaten yıllar öncesi. Aklı dokunamazdım, kan gölü olurdu suratım. Lisede aynadan kaçardım, yorgan altı ağlardım. Ben parayla geç tanıştım. Çok güzeldi, aşık olamadım. Ama yine de vardı kalbim çaldı dostlarım. Ben onunla merhaba sohbetinde kaldım, yüz göz olamadım. Aldattığı dostlarımla merhabalaşırım. Yağmalanmış her taraf, iyi de olmuş bertaraf. Kadim bedenli güzel seçil ve seç civarlarında tekti kaldı kaşmeran. Dudaklarımda bal yok. Oysa tek dilekti mutluluk. Sadece bana bak. Bana yalan söyleyeceksen önce gözlerinle anlaş. Ancak bu komplo beni yıkabilir. Dayandığım destekler devrilir. Çirkef kafkef deme ne olur. Bir daha çirkef.